Şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl, ay Minecraft diyorum yani, Stick War'da bölümlerin nasıl kolayca geçilir onu göstereceğim. Ve arkadaşlar benim işime öyle bir yaradı ki her gün bu oyunu oynuyorum. Bir şöyle oyunu kap işte sesini kapatalım. Arkadaşlar yani beş yüz olduğu için ilk başladığımızda beş yüz altınımız olduğu için direkt iki tane şey madenci alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ölüme gidene kadar asker yapıyorsunuz. Yani kılıçlı yapıyorsunuz. Çünkü kılıçlar çok güçlü oluyor ve tüm ellide elli kılıçlı yapmanız lazım. Hiç okçu falan yap almamanız lazım. Çünkü sadece e, onlar savaştığı için e, kılıçlar savaştığı için yani onlar çok güçlü oluyorlar. Ve ben en son devli bölüm çok zor. Biliyorum kimse geçememiştir ve ben onu ellide elli kılıçlı yaparak geçtim arkadaşlar. Gerçekten yani yemin ederim geçtim. Yani sevindim geçince. Sonra artık bunu öğrendim hep şey. Hep artık kılıçlı yapmak gerekiyor diye. Arkadaşlar ben bir e, ellide elli kılıçlı yapayım. Ondan sonra geleyim. Arkadaşlar ellide elli yaptım. Şu an hala doluyor ve burada ellide elli yazıyor. Arkadaşlar karşı taraf böyle. Benim tarafım böyle. Ben çok iyi durumdayım. Ama diğer taraf kötü durumda galiba. Bakalım. Ee, dört, altı, sekiz, on. on kişilik bir yer kaplamış. Şu an o on arkadaşlar. Ben elliyim. Ve hepsi birer kişi sayılıyor. Ve arkadaşlar savaşçım geldi.
Şimdi arkadaşlar başlatıyorum. Başlatıyorum. Başlattım. Evet. Evet, bunlar korunacak büyük ihtimalle. Evet, korunuyor. Arkadaşlar küçük şey miniler kolay. Onları direkt iki vuruşta öldürebilirsiniz. Şöyle elli tekrar yaptım. Arkadaşlar ben genelde şöyle yapıyorum. Destek gelince kaçıyorum. Takviye tamam. Koş. Ya da ne yapabilirler ki en fazla ya? Ana korkuyorum. Ne yapabilirler ki en fazla? Öldür, öldür. Aa, canları azaldı. Hayır, canları azaldı. Geri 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 geri. Arkadaşlar canları azaldı. Ben buna bir şey diyemem. Koş. Gir abi. Gir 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 gir. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Tamam, bu kadar bu kadar yeter. Benim bir özel gücüm var mı? Bakayım. Yok. Sadece kazma var. Karakterlerim arasından başka var. Ve arkadaşlar kazandım görmüş olduğunuz gibi. Hep asker yaptım ve kazandım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şimdi büyücüyü açtık. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.